Ha, Leyla Hanım hayırlı günler. Merhabalar, Merhabalar nasılsınız? Hayır, hayır. Sağ olun teşekkür ediyorum. Babanız Türkiye'ye ulaştı. İnşallah bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımız yakın takipte olacaklar. Allah cümlemizden razı olsun. Artık emin ellerde Rabbim şifalar versin inşallah. görev sağ ol. Görevimizi yaptık, yapmaya mecburuz. Sağlıkta, hamdolsun, dünyada artık Türkiye sayılı ülkelerden birkaç tanesinden bir tanesi. Hiç endişe etmeyin. Biz tıp ben üzerimize ne düşerse bunları harfiyen yerine getireceğiz. Kaç kardeşsiniz? Maşallah. Maşallah. Takibini yapacağız merak etme. Maşallah. hiç endişe etmeyin, hiç endişe etmeyin. Takip ediyoruz. İnşallah benim kendi danışmanım bir, o da kardiyologtur. O da işi yakından takip edecek. İnşallah sonu da hayırlı olur. Dua edelim. Üzerimize düşeni de yapalım. Sağ ol. Kardeşlere de çok selam. Sağ ol. Hayırlı günler diliyorum. Sağ ol. Sağ ol.